Adaylığıma engel olmak istediler derken kastınız kimdi? Kimi kastettiniz? Cumhur İttifakı sizin aday olmanızı istiyordu. İstedi hep. Yani kastettiğiniz kesim herhalde Cumhur İttifakı değil.
Değil.
Muhalefet gibi görünen aslında muhalif olmayan isimler var. Bunlar mıydı kastettikleriniz?
Beşli çeteler benim Cumhurbaşkanı adayı olmamı asla istemediler. 418 milyar doları götürenler benim Cumhurbaşkanı adayım olmamı asla istemediler. Kul hakkı yiyenler asla istemediler. Yolsuzluk yapanlar asla istemediler. Kirlenen insanlar benim Cumhurbaşkanı adayı olmamı istemediler.
Kimdi bunlar? Kastettiğiniz kesim herhalde Cumhur İttifakı değil.
Değil.
Kimdi bunlar?
5 siyasi parti tek bir ismi dile getirerek Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı yönünde görüşlerini beyan ettiler. İyi niyetle oturduğumuz bu masa tüm alternatiflerin kara listeye alınarak tek bir adayın tasdiki için çalışan bir noter masasına dönüşmüştür. Biz bugünlere alışılmış yenilgilere karşı çıkarak geldik.
Arkadaşlar, devlet yönetiyoruz, devlet.